Merhabalar, ben Mustafa Kemal Şimşeker. Bugün AQUACORA akıllı su arıtma cihazı tankının tanıtımına geldik. Evet, akıllı su arıtma cihazı tankı ve cam. Cam akıllı su arıtma cihazı tankı. AQUACORA. Evet. Şimdi bunu videoya başlamadan önce eskiden tanklar nasıldı? Hani hangi teknolojilerde kullanıyorduk? Onları bir hatırlatmak istedim. Şimdi burada gördüğünüz eski tankların bir kesitidir. Buraya tank vanasını takıyoruz. İçerisinde kauçuk ve içinde plastik cidarımız var. Su bu plastik cidarla kauçuk arasında kalmakta, sıkışmaktaydı. Ve burada da kapalı hava basıncımız vardır. Şurada genelde hava sibabı olur. Buradaki hava basıncı su yukarıdan bastığı sürece havayı sıkıştırır ve size suyun geri gelmesini sağlar. Bunu sağladığı zaman bunlara tabii ki temas oluyor. Plastik ve kauçuğa. Kauçuğu nasıl bilirsiniz? En yakın örnek işte araba lastiği vereyim ama tabii ki bu tanklarda kullanılan lastik araba lastiği kauçuk araba lastiğiyle aynı şeyde değil. Tabii. <clears throat> Şimdi gelelim işte yıllarca bize emek verdi. Ha, kötü bir ürün müdür? Bence değil ama iyisi varken neden o değil de bu? Hani şu varken bu kullanılması çok tercih etmenizi düşünmem. Çünkü çok daha sağlıklı. Cam tankımızın içi dış ABS gövde, iç poliüretan katman ve kapak kısmından oluşuyor ve cam. Dış katman bize hem hoş bir görünüm sağlıyor ve iyi bir dayanım sağlıyor bize. Poliüretan dışarıdan gelecek bir etkiyi yavaşlatarak içerisinde emiyor ve camımızın kırılmamasını sağlıyor. Çünkü siz de bir takdir edersiniz ki camı taşımak hepsinden pahalıya denk gelebiliyor bazen. Ondan dolayı hem bu poliüretan bize ısı izolasyonu da sağlıyor. Buradaki 1 santime yakın ısı izolasyonu sizin atıyorum bir tezgahınızın altında duran suyu soğuttuğunuz zaman rahat bir şekilde içebilmenizi çok iyi sağlıyor. Şimdi gelelim cam su arıtma tankımız nasıl çalışıyor? Kapağını bir alalım. Gördüğünüz gibi bir elektrik kablomuz var. Evet, elektrikle çalışıyor. Bir kaçak sensörümüz var dışarı doğru bağımlı. Bir de su çekme hortumumuz var. Bu tankın içerisindeki en dibindeki suyu alıp size geri vermeye yarayan hortum. Ve bunda bir sıkışma ve benzeri bir şey olmadığı için Size çok daha lezzetli bir su veriyor. Suyu demlerken camın öz yapısını kullanıyor. Camın pozitif iyonlarını suya geçiriyor. Hani şöyle düşünün, hani üzüm üzüme baka baka kararır deriz ya. İşte su o kadar aç ki kauçuk ve plastikten alacağı karanlık mı yoksa camdan alacağı aydınlık mı diye düşünebilirsiniz. Tabi bunlar da dediğim gibi kötü değil, şimdiye kadar kullandık. Ama burada çok daha sağlıklısı var. Evet, cam su tankımızın en büyük özelliklerden birisi basınç. Doğal atmosfer basıncının içerisinde. Çalışırken ise size geri vereceği bir sistem var. Bunda birçok şeye ihtiyacınız kalmıyor. Şu pompa vanamız, pompa katman aparatımız, enerji kablomuz ve kaçak sensörümüz dedik. Bu cihazın içerisini açalım. Ben şöyle alayım. Normalde sizin bu kapağı açmaya neredeyse hiç ihtiyacınız yok. Ben şu an siz bilgilenin diye gösteriyorum. Kapağımızın içerisinde güç kaynağımız, kapak oturtma sivicimiz, giriş çıkış nipellerimiz, selenoid vanamız ve suyu size geri pompalayan pompa aksamımız vardır. Bu ürünü tasarlayan Gürsü Grup Yusuf Bey var. Harika bir insandır. Onu da buradan tekrar tebrik ediyorum. Bizimle de bir işbirliğine girdik. AQUACORA su arıtma cihazlarına AQUACORA markasında tankımızı üretiyor bize de şu an. Bizim kalitemizde, bizim istediğimiz özelliklerde üretiyor. Şimdi gördüğünüz gibi ben şöyle camın açığın içerisine koyayım. Gördüğünüz gibi en dibe gidiyor ve en dipten size suyu veriyor. Bu suyu verirken ne değişikliği yapabiliyor ve arasındaki farklar nelerdir diye düşündüğümüz zaman şöyle düşünün. Az önceki tankı hatırlıyorsunuz. Burada bir sıkışma söz konusu. Bu sıkışmaya yönelik suyu bir stres altına giriyor. Bu stres altındayken de size doğru sağlıklı suyu tutmak için elinden geleni yapıyor. Ama stressiz olsa bunu çok daha iyi yapacak. Bu aynı zamanda o stressizliği sağlıyor ve size en sağlıklı, kaliteli içme suyunu hızlıca sunuyor. Ve akıllı olan kısım şurada devrede gördüğünüz şuradaki elektronik devre aynı zamanda burada bir sizin kullanım oranlarınızı ölçer ve suyun sürekli aynı lezzette olabilmesi için Camla beraber demlenmesi. Hani çay demlersiniz ya, al işte çiğ çay gibi. Yani çiğ su demeyeyim de suyun doğru anlamda demlenmesini sağlıyor bu cam tankımız. Avantajlarına geldiğimiz zaman <clears throat> en çok avantajımız bizim lezzetimiz. Cam su arıtma tankında lezzetimiz tamamen, hadi abartmış gibi olmayıp iki tık daha iyi. Yani şu tanklardan alacağınız su lezzetiyle cam su arıtma tanklarından alacağınız su lezzeti iki tık daha iyi. Peki sizin evinizde arıtma cihazı var. Buna geçmeden önce bir şey daha söylemek istiyorum. Unuttuğum bir konu bu. Normalde biliyorsunuz arıtma cihazlarımızda atık su sıkıntımız vardır. Yani sürekli atık su atar ve kesmesi, şey yapması, bunlar sürekli bizi üzer. Üzer değil yani insanların işte daha yeşil bir dünyada daha az atık su atma şeyi vardır. Evet, cam su arıtma tankı aynı zamanda bizim bu işimize yarıyor. Nasıl mı bu işlemi yapıyor? Biliyorsunuz burada bir hava basıncı vardı. Yukarıdan sıkıştıkça bu hava basıncı da artıyordu. Ve tankın %70 doluluk oranına geldiği zaman bu atık su miktarımız 1'e 5, 1'e 10, 1'e 15, 1'e 20'lere gelmeye başlıyor. Yani en çok atık su miktarını tankın %70'ini doldurduktan sonraki zaman atıyoruz. Bu o zaman hani bizim atmosfer basıncında duran tankımız o zaman ne yapacak bizi? Sadece karşıt basınç uygulamayacak ve çok daha az atık su atacağız. Çek valfimizden gelen karşıt basıncı tamamen engelleyecek. Ve direkt suyun rahatça akmasını sağlayacak. Bu sayede aşağı yukarı senede 20-25 tona yakın, hani abartmış olmayayım 15 tona yakın su israfından da kurtulmuş olacaksınız. Şimdi gelelim, sizin evinizde başka bir arıtma cihazı kullanıyorsunuz. Ya bizim evimizde var. Bu tanka mı geçmeliyiz? Geçebilir miyiz acaba? Yoksa komple cihaz mı almalıyız? Evet, burada istediğiniz cihazınız, hangi marka cihazınız olursa olsun bu tanka geçebilirsiniz. Bu tanka geçmek için ben size şöyle bir numune göstereceğim. Bu aşağı yukarı bütün herkesin evinde olan arıtma cihazı. 4 yollu vanamız. Alıştığımız model biliyorsunuz bu. Bizim şu an yeni çıkarttığımız bir 4 yollu vanamız var. Onun da videosu gelecek. Bizi takip etmeye devam edin. Onları da göreceksiniz. <clears throat> Şimdi bu arıtma cihazına bu tankı nasıl yaparım? Normalde neydi? Buradan bir hortum geliyordu, tankın vanasına geliyordu ve bitiyordu. Şimdi biz bunu yaparken şöyle yapacağız. Bu dirseği söküyoruz. Söktük. Bu T'ydi. T'yi söktük. Buraya bir tane dirsek takıyoruz.
Taktıktan sonra burada bir girişimiz var, bir de çıkışımız var. Bunları da söküyoruz. Buradaki en önemli olay. Şunu da alalım. Membran kabımızda temiz su hattımız var. Temiz su hattımızdan çıkıp dört yollu vanaya giren hattan direkt girişe giriyoruz. Çıkıştan da tatlandırıcımıza giriş yapıyoruz. Tabii hortum biraz kısa oldu, kusura bakmayın. Ve bağlantımız hazır. Bu hortumları biz bu tankla beraber bizden direkt tank alan müşterilerimize daha uzun şeklinde göndereceğiz. İhtiyaçları olan malzemeleri. <clears throat> Burada yapmanız baktığınız sistemde hiçbir değişiklik yok. Bir tane T gidiyor. Aynı sistemi bağlıyorsunuz. Sistem otomatik çalışıyor. Elektriğe bağlıyorsunuz. Şunlar opsiyoneldir. Dış kaçak sensörü. Bunu koyduğunuz zaman direkt sistemdeki suyu keser. Eğer dört yollu vana yerine solenoid vana kullanırsanız sistemdeki suyu komple de kesebilir. Bu sistem sayesinde. Onu da şuraya bağlayabiliyorsunuz. Gene geldi. Evet. 4 yollu vana kullanmak istemiyorum diyorsanız pompa bağlantısı dediğimiz bağlantıyı da aynı zamanda solenoid vanayı da kontrol edebiliyorsunuz. İşte akıllı bir tank hangisinin ne yaptığını, nasıl çalıştığını biliyor. Ha, bu cihaza pompa takmak istediniz. Evet, gene düştü. Gene aynı bağlantıdan direkt sadece pompayı, hani diğer cihazlarda adaptör lazım, alçak basınç lazım, yüksek basınç lazım, karmaşık bir kablo yapısı lazım. Bunun da videosu var aslında. Hani onlarda. Onda direkt sadece bir pompayla biz bu işi becerebiliyoruz. Pompayı da taktıktan sonra iyi günlerde kullanın. Sağlıklı günler, sağlıklı içme suyu bardağınızda olsun diyerek videoyu kapatıyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her türlü soru, öneri, görüşlerinizi aşağıda yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Herhangi bir arzunuz, isteğiniz varsa da